Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şampiyonluk maçındayız. beş sıfırdan geri dönüyoruz arkadaşlar. beş sıfır yaptım arkadaşlar. Çünkü üç sıfır çok kolay arkadaşlar olmaya başladı arkadaşlar. Burada arkadaşlar Tsubasa'nın gücünü yüz yaptım arkadaşlar. Bir de artık Tsubasa online maçlarında da çok uzaktan gol atabiliyorum arkadaşlar. Sizinle on, bir kez online maçı yapacağım arkadaşlar. Ne zaman bilmiyorum. Arkadaşlar üç kez şampiyon olursam Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe modlarını yapacağım. Ama biraz mola vereceğim arkadaşlar video çekmeye.
The player can pick himself up.
Azar azar video çekeceğim. Videoları az çekeceğim arkadaşlar.
There, and the manager won't be best pleased.
dört sıfır oldu. Son bir golü yapıştırmamız lazım arkadaşlar kalemize. Evet. Şimdi Aboubakar
To see a player ball in his own.
Perin vurdu ve gol oldu.
Can't quite believe it. Look at his teammate.
Ve şimdi asıl gerçek maç başlıyor. Hakan Çağlar, Tsubasa. Reklamlar çıkmasına güzel olur. Şu reklamlar canıma çok sıkıyor arkadaşlar. So ah, çok nasıl kaptı o Tsubasa'dan. Çağlar. Tsubasa. Tsubasa vurdu. Kaleciden seken top. Tsubasa dışarı attı ya. Fırsatı kaçırdım arkadaşlar. Videoyu durdurayım ben. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi Burak Yılmaz verdi Tsubasa'ya. Tsubasa, ay ben Aboubakar vurdu sandım arkadaşlar. Aboubakar yerinde olamıyor maalesef. İnsan Aboubakar. Oy yetiş Perin yetiş. O oyuncu düştü mü yere bilmiyorum. Şimdi Tsubasa ucuz kurtardık. Tamam. Çalım at. Tamam helal. Tsubasa vur. Gol asıyoruz arkadaşlar doksana. Çok güzel şut çekiyor arkadaşlar. Tsubasa'yı gerçekten çok sevdiğim bir oyuncu. Şimdi Cenk Tosun. Tsubasa. Tsubasa. Çevirdi. Tsubasa. Ver pasını. Vincent Aboubakar. O da verdi pasını, geçmedi.
Evet, üç gol atalım ilk yarıda arkadaşlar. Tsubasa ile şut çekmeyeceğiz. Kim gelirse arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Son anda Cenk Tosun gol attık arkadaşlar. Son anda Cenk Tosun'la hızlıca arkadaşlar videoyu bitirmek istiyorum. Şimdi Cenk Tosun, Tosun, Cenk Abubakar, Tsubasa, Tsubasa çok kötü vurdu o topu Tsubasa. Şimdi kısa pas verse alırız. Ama kısa pas vermiyor. Cenk, Cenk. Reklamlar yine çıkıyor. Videoyu durduruyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Oyuncu değişiklikleri yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi al, hayır, hayır. Vermeyin. Perin. Oh, vermedik arkadaşlar. Ne son al. Kapı, oh, devam ettirsene. Bir, bir saniye devam ettir. Yani diyorum bir dakika devam ettirirse gol atacağız. Şimdi altı gol atmam lazım sahi benim. Şimdi dalın o topu alın. Abi hakem topu bizden başlat. Top bizden başlatsa çok iyi olur artık. Ya bu maçı ben kaybedebilirim arkadaşlar. Ama Tsubasa beş üç yaptı.
Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that form continues. Probably a bit Give him some confidence going into the next.
beş üç. Bu maçı kaybedebilirim hala arkadaşlar.
Pulls the trigger.
Tsubasa kornele çeldi ya. Kaleci kornele çelme. Enes Ünal. Kullandı ortayı. Cenk Tosun atar. Tosun attı beş dört. beş dört arkadaşlar.
There's no surprise there. The ball ended up firmly in the back of the net.
Şampiyon oluyoruz. Birinci şampiyonluğu yapıp ikinci şampiyonluktan üçüncü şampiyonluğa geçmemiz lazım. Şimdi Cengiz Ünder, Hakan Çalhanoğlu, Bubakar, Tsubasa vurdu ve gol. doksan asıyor. beş beş hat-trick yapıyor. Tsubasa hat-trick yaptı. üç gol atarak. Şimdi Tsubasa. Tsubasa sakatlandı sanki orada. Birisi kaydı bacağına. Şimdi bitiyor. Bitiyor. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi alabilirsek topu atacağız. Attıktan sonra da vermeyeceğiz.
Bir sonraki videoyu arkadaşlar beş sıfır değil de e, dört sıfırdan yapacağım artık All Star maçlarını arkadaşlar. Şimdi Perin gönderdi topu. İnsan Abubakar tuttu. Verdi. Hayır, o paslar geç. Ya, bu defans oyuncusunu sevdim. Adı ne bu oyuncunun?
Heading for extra time here.
Hayır. Çağlar. Tamam. Abubakar. Kaleciden seksen gol atacağız. Ama arkadaşlar dakikalar seksen beş. Son dakikalar giriyoruz. Gol atmam lazım. Abubakar verdi Tsubasa. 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 Uzatmalara gitmesin bu maç. Yes. Yes. Uzatmalara gitmeyecek bu maç. Tsubasa. Abubakar. Tsubasa. Tsubasa atar atar yedi beş. Tsubasa attı. yedi beş bu maçı alacağız. Şimdi Tsubasa. O Tsubasa. sekiz geliyor mu? Tsubasa. Tsubasa sekiz geldi. sekiz geldi. iki tane hat-trick yaptı. Ve şampiyonuz arkadaşlar. Şampiyon olduk. Arkadaşlar şampiyon olduk. Çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi iki, iki kez şampiyon olmam lazım. Arkadaşlar herkese bay bay.